Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalıma, videoma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Zeynep, bu da ablam Sümeyye.
Ben de Sümeyye.
Bugün sizlerle birlikte
Bir adet, evet, kamera.
bir
Sorun olur. Evet.
adet kamera.
Bir adet kamera. Bir adet böyle bir şey bulduk şeyde, markette. Bunu deneyeceğiz sizinle birlikte. İçinde ne var ne yoksa göstereceğiz. Eğer güzelse önereceğiz. Güzel değilse önermeyeceğiz. Ne kadardı bunun fiyatı?
Bak.
<laughs> Gram hatırlamıyoruz. Ne kadar?
Direkt aldık.
1 lira falan var. 3 lira falan vardır ya.
1 lira değildi.
3 lira falan. Şimdi açacağız ama çok ağır. Buradan sen tut, buradan hemen. Çok kötü. <laughs> Açamıyorum.
Dur, araya bir şey soksak. Şunu sok araya.
Dur dur, elimi soktum oraya.
Elini mi?
Ha, bu şey gibi. Vardı ya bir tane.
Kinder Joy.
Anne, Kinder Joy gibi. Hadi sen bunu aç, ben de bunu açayım.
Oyuncak mı bu? Bu çikolata.
Evet. Hayır, oyuncak bu. Bu çok tatlı bir kaşığı var burada. Şimdi bu şeyini açacağım, oyuncağını.
Oha, çok güzel.
Bakayım.
Güzelmiş.
Ben o kadar beğenmedim yani. Bence Kinder Joy'unki çok daha güzeldi.
Niye? Aynısı değil mi?
Hayır, bunun sadece şekli yani. Aynısı yanında top vardı.
Evet ama bunda da bonibon var.
Böyle bir şey. Bunu açacağım.
Kinder Joy'u bilenler vardır belki.
Yoktur dersek de yani olmayan da ne bileyim.
Hepsi bu tarafa gitmiş bak.
Aynen. Bir tut onlar çok şey.
Şey olmuş, erimiş çikolatası.
Bu kaç tane şey sarmışlar bunun üzerine?
Şöyle arkadaşlar, içinde küçük küçük bonibonlar var.
Böyle bir tane oyuncak çıkıyor üzerinden.
Ne olduğuna bakarsan daha iyi olabilir. Ne lan bu?
Bu nasıl açılıyor lan?
Ver bana.
Vay ya.
<laughs> Arkadaşlar sadece Kinder Joy'un ne fark var derseniz bir şunlar değişik ve top yok, bonibon var.
Çikolatasının üzerinde top yok.
Bunlar bir de bu değişik.
Aynen. Şimdi böyle bir şeyler var.
Yapıştırıcısı da var mı?
Üzerinde böcek möcek. Şunu nasıl yapacağız bilmiyorum.
Böyle. Buraya bak.
Bakayım.
Bu ne lan? Cam gibi bir şey.
Camla alakası yok.
Gözlük <laughs> camı.
Şimdi.
Senin gözlük camına uygun galiba, bunu takabiliriz daha iyi.
Dur. Aynen ha, büyüteç gibi. Şimdi. Bu yapımı çok zor ama. Buna bir tane şey takıyorsunuz.
Ne ki o?
Nasıl biliyor musunuz? Dur be.
O yapsın, çok biliyorum.
Eleceğim. Bilmiyorum. <laughs> Hiç bilmiyorum.
Böyle bakıyor, büyüteç de var istersen.
Ha, bu mu? Ah, düştü yere.
Allah seni ne yapmasın.
Git git eğil alırsın.
Ne ki o acaba?
Düşürdüm ha.
Ben nasıl göreyim buradan? Işık verseydim bari. Görüyorum seni şu an. Işık ver.
Al.
İnşallah bu da açılır. Ha. Ah buldum ama çok arkada gerçekten. Bitir istersen bitir.
<laughs> Bir tane içinde böyle bonibonlar var pembe için.
Oradan götürüyorsun. Bilmiyorduk, ben söyledim.
Bir tane yeşil bonibon yedim.
Yemek için bonibon diyor.
Bonibone.
Bonibonla da çikolata yedi.
Ya hadi artık.
Ama elim yetmiyor. Bir dakika hadi gel lütfen. Minicik bir şey kaldı. Ah. Evet aldım. Ay alamamışım.
Almamış.
Ay gelmiyor.
Ya ben Kinder Joy'u daha çok sevdiğim için Kinder Joy'u daha çok öneriyorum bundansa.
Terliğini de altına soktum. Pardon ama.
Ver.
Buyurun. Bunu da al.
Ver. Şimdi bunu yapmaya çalışıyorum. Bunu galiba böyle sokuyoruz.
Çalışıyor. Öyle sokuyor.
Niye sokulmuyor?
Ne ki bu acaba? Neye benziyor?
Hı, soktum. Ver bakayım ne?
Böcek şeyi.
Soktum ben bunu. Şimdi üzerine onu öyle yapıp onu öyle yapıyoruz.
Onu öyle yapıyor.
Yani evet gerçekten. Bunu böyle koyuyoruz.
Diğerini de ben sokayım istersen. Bunu böyle.
Aynen.
Girmiyor.
Sen yapamazsın.
Mem bebe. Bebeğim ben. Sok gözünü gör biraz da.
Ha oldu sonunda.
Bu ne?
Kız bu ne kız? İnşallah kırılmaz.
Böcekler de var burada.
Aynen şimdi buraya bakacağız. Yaptım şimdi. Bu aralara bu şeylere koyacağız.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu böcekler yapıştırma değil ki. Ben yapıştırma zannetmiştim.
Arkadaşlar.
Yapıştırma mı?
Yapıştırma onlar mı acaba? Şimdi bunu yapamıyorum. Nasıl yapacağım bunu?
Ya oldu işte, ne daha?
Bunları takacağız bu lensleri.
Elim.
Vay. Çok şey görünüyor. Dur bak böyle çevirme. Ha böyle olacak işte. Ama var.
Ben şu anda kafam gitti bunun ne olduğunu düşünmek.
Var. De kafam var mıydı?
Ben bir daha konuşma. Bir şey söyleyeceğim. Bunun kaşını da yere düşürmedin hiç.
Kız bu nasıl olacak?
Bunun kaşı nerede?
Burada.
Onu da yedi zannettim.
Abu Allah.
Evet arkadaşlar, böyle boybonda var, pembe görünüyor mu bilmiyorum.
Kız bu nasıl oluyor? Arkadaşlar bunu yapamıyorum.
Pembe. Bir boybon.
Bunu böyle yapıp böyle bu böceklere bakıyoruz böyle. Büyüteç gibi.
Bu mu can?
Evet bu. Ya çok saçma bir şey yapmaya bile gerek yok yani.
Bence Kinder Joy'da yine daha gerekli şeyler çıkabilir.
Aynen, hem de bazı böyle yapılmış eşyalar var, çok daha güzel. Ve çikolatası üzerinde toplar var ya, bence bunlar bana çok güzel geliyor yani. Ve üzerinde şey, altında beyaz çikolata, üstünde de şey normal çikolata var üstünde. Bence çok daha güzel. Ben bunu tavsiye etmiyorum.
Çok saçma.
Yani şoktan aldık galiba.
Hayır.
Evet.
Bim.
Şok. Şoktan aldık. Evet. Bilmiyor bir şey de. Şoktan aldık arkadaşlar. Yani gereksiz bir şey. Denemeye bile gerek yok.
Çikolatasından yiyebiliriz.
Yalayayım mı böyle?
Hayır, al kaşığı ama diğer tarafıyla ye ben.
Onu yemem, böyle yiyeceğim.
Ay iğrençsin gerçekten.
Biliyorum. <laughs>
Diğer kabıyla yiyor. Evet, biz beğenmedik.
Ama çikolatası da güzelmiş. Ama üstünde jelibone var.
Ama
Evet, şey jelibon diyorum.
Boy boy.
Bonibon.
Bir şey söyleyeceğim. Bir de arkadaşlar diğerinin o yuvarlak şeylerin tadı içindeki şeyi çok güzeldi.
Çikolatası.
Hangi aromaysa artık.
Çikolata aroma. <laughs> Ne aroması ya?
Bilmiyorum işler. Bu da böylesi.
Ama çikolatası gerçekten güzel.
Bu benim
Ama Kinder Joy'daki daha güzel.
arkadaşlar, bu benim ikinci videomdu.
İlk video ne?
Makarna.
Hayır, o videoyu sildik ya. Evet.
Telefonda var ama ben atmadım onu. O zaman bu birinci videom olsun, makarna ikinci olsun. Ne dersin?
Makarna olmayacak büyük ihtimalle ama.
Niye?
Boş ver. Ben biraz beyaz alıyorum. Biraz çikolata ve bunları karıştırıyorum. Böyle bir çikolata elde ediyorum.
Böyle bir A oluyor.
<laughs>
Şu kağıt kartonun
Çikolatası da güzel değil ama ben çikolata sevdiğim için yerim yani.
her şey yellow. Dayanıklı her şey.
Oyuncaklar çok gereksiz.
Bu ne yani? Biz ne yapalım, bunu yiyelim mi ya Rabbim?
Böyle bir çıkıyor. Bu büyüteçmiş meğer. Böyle gösteriyor yapışını. Tamam anladım da bu lensler buraya takılmıyor. Biz mi yapamıyoruz, o mu olmuyor? Onu anlamadım işte.
Göstermiyor mu kağıdı, iyice bak.
Abu abu abu.
Olmuyor ama gerçekten olmuyor. Olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.